Süteğen. Hızını alamadan kendi ateşiyle savrulup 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 söner diye bekledi kalbini dayayıp bir kayaya. Bir yılan kıvrılarak kızgın kumların üzerinde, sırtında tek bir çizik bile olmadan terk etti üzerinden soyarak ona atfedilen yalanlı o elbiseyi. Ama yılan bile olsa, pul pul bile olsa onun da boncuk boncuk gözleri, onun da çarpan bir yüreği, soğuk gecelerde kıvrılarak sokulduğu bir sığınağı, onun da çarpan yüreğinin tutuştuğu tundura geceleri, sönsün diye ateşi, kana kana içtiği suyu, yanı başında zehrini kustuğu çocuksuz bir kuyu. Yılan bu, tutturmuş bir şarkı. Ben bir yılanım, yoktur benim yalanım. Gönlüm çarpar bir değişik şey ile, mavi gökler altında, yeşil dallar arasında. Benim de bir kalbim var, onu her görüşümde tutuşur. Kaçarım küçücük yuvama, kaçarım büyümesin diye. Ama kim umursar şarkıyı? Kimse anlamaz ki yılanın dilinden. Kimse bilmez kalbinin ay parçası bir güzelliğe vurulup da sütten kesildiğini. Herkesin dilinde bir türkü. Getirin onu, getirin onu, uğursuzdur o, ateş yakalım. Onu ateşte yakalım, kıskıvrak yakalayıp kuyruğundan kafasını ezelim, belini kıralım. Kör müymüş? Aldanmayın, onun dilinde bir tekerleme. Uzun elti, uzun elti, gel yiyelim insan eti. Uzun elti, uzun elti, gel yiyelim insan eti. Bildiği tek gerçektir bu. Kuyruğu mu kesikmiş? Aldanmayın, aldanmayın, onun dilinde bir tekerleme. Yüzen elti, yüzen elti, gel yiyelim insan eti. Yüzen elti, yüzen elti, gel yiyelim insan eti. Aldanmayın, aldanmayın yılanın güzel derisine, süt damlayan ağzından dökülen pamuk sözüne. O bir yılandır, söylediği yalandır. Karanlıkta çıksa karşına abdest bozandır. Al sopanı eline, vur ipini beline, kanma tatlı diline, indir baltanı gelişine. Yılan bu, adı yıllarla olmuş yalanla müsemma. Yılanın kalbinde yalnız kendini yakan bir muamma. Öyle tutuşmuş ki gönlü, elleri, ayakları, saçları, parmakları, öyle tutuşmuş ki gönlü, ağzına kadar gelen söz dökülemeden dışarı, kül olmuş dudakları. Ama kimse bilmez bunu.